Bu arada 3 aşağı 5 yukarı bir şey de konuşalım. Abi GTA ile ilgili dediğim gibi bu kısa özet. Bunun çok daha uzun versiyonunu konuşacağız. Ben bunu okuyacağım. Biliyorsunuz FiveM diye bir GTA multiplayer altyapısı var ve bu yıllardır olan bir şey yani 6-7 yıldır var bu arada bu altyapı. Hatta hani yapımına 10 sene önce başlandı. Açık kaynak geliştirilen bir şey. Niye iki partta anlatacağım? Daha sonra iki partta değil, bu yani bu trailer gibi bir şey anlatacağım. Çünkü yazıyı ben bugün yayından önce okumak istedim. Yazıyı size şimdi böyle göstereceğim. Arkadaşlar yani ben şuraya kadar filan okudum. Buraya kadar filan okudum. Dikkat ederseniz yandaki bara yakın değilim bitirmeye. Yayından önce bir 20 dakika okudum, baktım yakın değilmişim okumaya. O yüzden biraz hani ChatGPT özeti falan olmaz burada çünkü çok fazla fotoğraf var. Fotoğraflar önemli, context önemli. O yüzden okumamız lazım. Okuyacağım. Yarın daha iyi bir özetle geleceğim size. Bu sadece kısa şeyini anlatacağım şimdi. Ya FiveM dediğim gibi yıllardır geliştirilen bir multiplayer altyapısı. Hatta bunun öncülüğünü yapan ve en iyi, en önde olanlardan daha farklı şeyler falan vardı ama FiveM kadar iyisi yok. Zaten Rockstar da bunları satın aldı biliyorsunuz. Zaten satın aldığından beri halay çekiyorlar. Halay çekme sebeplerini öğrenmiş olduk. Özet olarak adam uzun yıllar boyunca tek başına yapıyor. Uzun yıllardan kastım 8 sene falan boyunca tek başına yapıyor abi. Tek başına yaptıktan sonra şirket içine yeni aldıkları kişiler manipülasyonla Rockstar'dan adam çalışan bazı çalışanların manipülasyonu da dahil bu arada buna. Sadece FiveM içindeki yeni işe aldıkları insan değil, Rockstar içinden bazı çalışanların da manipülasyonlarıyla dışarıya atılıyor. Kendi şirketinden alıyor. Şirketten de kovuluyor. FiveM'den de kovuluyor. Aynı zamanda FiveM şu anda geliştirilmiyor ki zaten geliştirmediğini şuradan da bilirsiniz. FiveM uzun zamandır büyük bir update almadı. Yani büyük update almadığından kastım birçok server build'da şu anda 3095 build'ında ve hani çok eski bir build neredeyse o. Yeni build'da da hayvan gibi hata varmış çünkü Alt V diye bir ekip aynı zamanda hani Alt V'de farklı bir şeydi, komüniteydi. Daha kötüydü, bayağı kötüydü bu arada Alt V. Onlar da Rockstar'a geçmiş bu arada Alt V ekibi. Yani tam bir şey. Vahşet içeride hani bir hayvan gibi entrika dönmüş adam. Yani bu arada hani şöyle söyleyeyim. Başındaki yani orijinal NTR dediğimiz adam hani FiveM'i orijinal yazan, geliştiren adam uzun yıllar NTA pardon. Uzun yıllar boyunca tek başına yapmış ya. Hani tek başına her şeyi tek başına yapmış yani. Full full artı full her şeyi tek başına yapmış adam. Hem PR'ı tek başına yapmış, hem yazılımı tek başına yapmış, hem işte forum şeylerini tek başına yapmış. Yani dediğim gibi çok detaylar var. Detayları anlatacağım. Yani FiveM'in geleceğini ben açıkçası şu noktada bu yazıyı yani ben devamından da biraz okudum. Hani tamamen bir göz geçirdim de FiveM'in hani GTA 6'ya entegresini çok iyi bulmuyorum. FiveM ne durumda olur onu da bilmiyorum. Yani çünkü şey gözükmüyor. Pozitif gözükmüyor. Yani bu adam olmadığı sürece FiveM'in düzgün entegresinin çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu arada bu adam kim derseniz sadece 8 yıldır böyle hani sadece FiveM yapmış bir adam değil. Bu adam aynı zamanda GTA 4, aynı zamanda Call of Duty'nin filan mod komünitesinde çok taşaklı bir herifmiş. Call of Duty orijinal Modern Warfare 2'nin en büyük şeylerinden birisini yapmış yine Activision Blizzard DMC'ye atmış yavşaklar. Hatta cease and desist atmış, daha dökün, DMC'ye değil. Öyle durmuş. Aynı zamanda işte FiveM'de, FiveM konusunda da yani sadece FiveM'e gelmeden önce GTA 4'e de bir tane mod tool çıkarmış. Şu anda mesela birçok modlayanın bildiği OpenIV diye bir tane şey var. Program var modlama konusunda en önemli şeylerden birisi. Onun bazı altyapılarını bu adam yazmış. Hani öyle bir taşak bu adam. Aynı zamanda Red Dead Redemption'a yazılan modlama desteğinin birçoğunu şeyden almışlar. Bunun yazdığı, geçmişte yazdığı GTA altyapısından almışlar. Yani modlama şeyinde bu adamın taşağı çok büyük. Hani çok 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 büyük. Ve yani adamı bıktırmışlar. Sonunu okumadım dediğim gibi. Bütün yazıyı bir okuyacağım. Fakat yani çok büyük olay var. Aynı zamanda hani Take-Two Rockstar içinde de bir olay var. Hani şöyle bir olay, şöyle bir gerçeklik var. Bazı, bu tabii ki de duyum. Yani duyum da değil de bu hani bir çıkarım. Bu gerçek olmayabilir ama öyle gibi gözüküyor. Hatırlarsanız geçmiş günlerde bir tane Liberty City projesi iptal olmuştu, hatırlıyor musunuz? Take-Two Cease and Desist atmıştı onlara. Diyorlar ki Cease and Desist gerçek değil. Yani da dediğim gibi bu bir çıkarım ama bu FiveM'in ele geçirilmesi ve içinin boşaltılmasıyla suçlu olduğunu söylenen Rockstar çalışanı aynı zamanda kendi beğendiği projelere cease and desist atarmış gibi yapıp o projeleri parayla bir ekiple beraber satıyor gibi bir şey var. Hani duyum gibi bir şey var. Bayağı karışık bir olay. Dediğim gibi yani şey, çok büyük suçlamalar var. Önümüzdeki birkaç, yani bu zaten Rockstar içinde bir şeyler, birkaç adam falan giderse de bizim haberimiz olmaz bunlardan, haberiniz olsun. Yok ya, komplo teorisi, evet bu arada komplo teorisi ama çok uyan parça var birbirine. Öyle diyeyim hani, evet bence de biraz hani mantıklı gelmiyor ama okuyunca ulan diyorsun, bazı şeyler çok uyuyor iki tarafta da. Hani bu kadar hani puzzle parçaları güzel oturmaması lazım diyorsun. Ama tabii ki de yani öyle bir şey de olmayabilir. Çünkü hani o konuda bir kanıtımız yok elimizde. Dediğim gibi dramanın özü bu. Özü FiveM'in, yıllarca geliştirilen FiveM'in başındaki NTA'nın şirketten atılması, bu Rockstar tarafından alındıktan sonra ele geçirilmesi, manipüle edilmesi ve manyak bir derecede manipüle edilmesi bu arada. Yani çok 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 büyük bir derecede manipüle edilmesi çalışanları tarafından ve yani adamın işe aldığı adamların 5 tanesinin 3'ü çalışmamış bile. Hayvan gibi para almışlar. Ondan sonra yeni aldıkları zaten o 3 tane çalışmayan arkadaşlarıymış. Onlar da manipüle etmiş filan. Full yani full artı full şey. Adama üzülüyorsun sadece. Bu okuduklarım %20'si değil. Bu yani aslında hikayenin tamamı ama ben hani bir tam okuyup daha şey kısımları okuyacağım. Daha iyi notlu bir şekilde yarın size güzel bir şekilde anlatacağım. Yazan da FiveM ekibi. Yani bu asıl çalışan ve kovulan ekip. Yani şey tarafına NTA ile beraber çalışan, hani asıl modu yapan herifle beraber çalışan ama bu hani Game of Thrones tarzında Rockstar içindeki çatışmada kaybeden suçlu ve yani şöyle söyleyeyim, bunun içinde bu Rockstar source kodu filan sızdı ya, onlar filan da var. Öyle diyeyim bu konuşmaların içinde. Hani baya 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 devasa bir şey. Ben bugün iPad'i ilk defa hayatımda kullanıp büyük ihtimalle açıp iPad'i not alarak size yarın şey yapacağım ama hani drama ne bilin diye hani bir kısa özet yapayım istedim. Bugüne yetiştirmek istiyordum aslında. Yani onu da dediğim gibi bugüne ben yetiştirmek istiyordum. %15'ini <laughs> okuyabildim. Yani %20'sini falan okuyabildim. İnce olmasa okur muydum? Okurdum. Çok yani çok güzel bir içerik. Yani şöyle oyun yapımı, proje geliştirmesi, hani bu tür şeyler üzerine çok güzel bir olay. Okumak isterseniz fivem.team'e girebilirsiniz. Böyle yani hayat dersi biraz daha harbiden okuyun yani. Bak ne kadar hızlı gidiyorum bu arada. Ne kadar hızlı scrollluyorum. Hani bu akşama okurum. Ben bunu bu akşam okurum. iPad'e akıp gece uyurken okurum. Ya ben işte yayından önce 15 dakika falan okudum. Şuraya kadar gelebildim. Nereye kadar gelebildim? Yayından önce 15 dakika okudum. Tam buraya kadar geldim. Şurada baktım. Abi şu oldu. Buraya kadar geldim. Dedim ki bir yan tarafa baktım. Ulan çünkü şey hani burada yazılanları anlatıyor. Bazı şeylerden FiveM'in geliştirmesi hakkında şeyler. Ulan dedim bu 3-4 sene önce olmamış mıydı? Daha hani güncele gelemedik diye bir baktım yan tarafa, dedim yuh yuh yani. Beraber okuyabilecek bir şey değil. Çok uzun. Ya ChatGPT atsanız da olmaz çünkü şöyle bir şey var. Yazı değil aynı zamanda şeyler de önemli. Resimler de önemli. Ha şöyle de bir şey var. Onu da söyleyeyim. Şey çıkmaz abi bundan. Çok fazla dışa dönük drama çıkmaz. Hani Rockstar bunu asla konuşmaz, öne çıkarmaz ve arka tarafta halleder. Hani hiç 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 öne çıkarmaz yani. Rockstar site kapısı kesin suçlu. Rockstar siteyi kapatacak zaten. Bu site kapanacak %100 belli yani. Ben o yüzden siteyi indirdim. Ben direkt şey yaptım. Evet, ben dümdüz indirdim siteyi. Biliyorum çünkü yani ben bu akşam, hatta şöyle söyleyeyim, ben bunu dün akşam okumaya başladım. Gece 2.30'da tam yatarken bu önüme düştü benim Twitter feedimde. Tam böyle uyuyacağım, gece önüme düştü. Şey yaptım. Bir scrolladım, dedim çok yazmış ama şöyle söyleyeyim, scrolladım kısmını söyleyeyim. Gece 2'de dur bak tam göstereyim nerede durdum bak. Tam uyuyorum bir de. Hani böyle Reddit'te dolaştım, uykum geldi, uyuyacağım. Twitter'da önüme düştü. Abi şu contents'i gördüm. Şöyle baktım, dedim amına koyayım ne yazmışsın yine Feridun abi dedim ve uyudum. Hani daha bu kadar sadece sırf hani indeks kısmı bu kadar uzun sürüyorsa dedim yarına. Bu yarına. Çok. Ya 2017 filan o orası o kadar önemli değil. 2017 2015 kısmı direkt atlıyorsun. Yani asıl dramanın başlama noktası 2023. Ama o kara para aklama filan da var yani, öyle diyeyim.